Herkese merhabalar. Ben uzman psikolojik danışman Merve Sirikci Turhan. Bugün sizlerle aslında önemi çoğu ülkede uzun yıllardır bilinen, Türkiye'de ise yeni yeni önemi bilinmeye başlayan akıl ve zeka oyunları hakkında konuşacağız. Akıl ve zeka oyunları yurt dışında board game veya abstract game olaraktan karşımıza çıkıyor. Ve yurt dışında büyük fuarlar eşliğinde aileler, çocuklar, yetişkinler hepsi birlikte oynuyorlar. Akıl ve zeka oyunları Türkiye'de birazcık farklı bir yönde kullanılıyor. Akıl ve zeka oyunları okulda, evde, sınıfla birlikte bilişsel becerileri geliştirme, turnuvalar düzenleme ve çocukların stratejik düşünme becerilerini, problem çözme becerilerini, duygusal zekalarını arttırmak için alanlarına göre kullanılıyorlar. Peki akıl ve zeka oyunlarını diğer oyunlardan ayıran temel özellikler neler? Öncelikle akıl ve zeka oyunları çocuklarda belirli bir bilişsel gelişim alanına hitap eder. Yani biz bazı oyunlarla çocukların problem çözme becerisini geliştirmek isterken bazı oyunlarla çocukların duygusal zekalarını geliştirmek isteyebiliyoruz. Ve oyunları amaçları doğrultusunda kullanıyoruz. Türkiye'de yurt dışından farklı olaraktan aslında oyunlar amaçları doğrultusunda kullanılmaya başladığı için farklı bir kullanım alanına sahip. Sonrasında akıl ve zeka oyunları yaş gruplarına göre ayrılmakta. Yani siz 5 yaşındaki çocuğunuza 7 yaş bir oyununu birazcık çekinerekten verebiliyorsunuz. Acaba yapabilir mi diye. Ama 5 yaşındaki bir çocuğa 3 yaş, 4 yaş veya 5 yaş üstü oyunları rahatlıkla verebiliyorsunuz. Akıl ve zeka oyunlarını bilişsel gelişim alanlarına göre ayırt ederekten çocuğa sunabiliriz. Yani biz çocuğun problem çözme becerisini mi geliştirmek istiyoruz? O zaman problem çözme becerisine yönelik oyunlar oynatabiliriz. İşbirliği, takım çalışmasına yönelik mi geliştirmek istiyoruz? O zaman grup şeklinde o tür oyunları oynatabiliriz. İnce motor beceriler, kaba motor beceriler, iletişim becerileri, görsel algı, birçok alanda akıl ve zeka oyunları çocuğunuzu holistik biçimde, yani bütüncül bir biçimde geliştirmek için zemin hazırlıyor. Akıl ve zeka oyunlarını diğer oyunlardan ayıran temel özelliklerden bir tanesi de kurallarının öğrenmesinin çok kısa sürmesi ama ustalaşmasının uzun bir vakit alması. Şöyle ki 4-5 yaşında oynamaya başlayan, oyunun kurallarını 1 saat 2 saatte öğrendiğiniz bir oyunu mesela 15, 20, 25, 30 yaşında bile hala rakibiniz güçlüyse çok da keyif alaraktan oynayabiliyorsunuz. Bu yüzden çocuğunuza aldığınız oyunlar aslında hiçbir zaman eskimiyor. Oyunların vakti de geçmiyor. Çocuk büyüdükçe daha farklı oynayabiliyor, rakibi güçlendikçe daha farklı oyunlar kurabiliyor.
Akıl ve zeka oyunları çocuklarınızın farklı gelişim alanlarına hitap ettiği için lütfen oyun seçerken öncelikle oyunun özelliklerini öğrenmeyi, yaş, bilişsel alan gibi, sonrasında çocuğunuzu çok iyi tanıdığınız için onun özellikleriyle harmanlamayı unutmayın. Oyun alırken işin uzmanına başvurabilirsiniz. Ayrıca Danışmanım Var Danışmanlık Merkezi'nde akıl ve zeka oyunlarına yönelik bilişsel gelişim atölyeleri düzenliyoruz. Bu atölyelerimizde okul öncesi ve ilkokul olmak üzere iki farklı grubumuz var. 3-4 kişilik kişilerle birlikte tamamen orijinal ürünlerin kullanıldığı akıl ve zeka oyunları atölyeleri düzenliyoruz. Size iyi gelmek için buradayız.